Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ee, yeni bir video ile yine beraberiz. Soru şu, kavga anında e, kilitleniyorum, kavga anında çok fazla heyecanlanıyorum, kavga anında ellerim ayaklarım tutmuyor, e, çok güçlü olduğumu düşünüyorum ama kavga anında e, sanki yumruklarım daha zayıfmış gibi oluyor. Gibi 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 belli başlı birbirine benzer aynı sebepten ötürü e, dile getirdiğiniz bazı problemler var. Bu problemlere yanıt bulmaya çalışacağız. Öncelikle şundan bahsetmemiz gerekiyor. Sizin bu sorduğunuz soruların aslında nedeni, yani bu soruların sizde olmasının, yaşanmasının nedeni adrenalin hormonu arkadaşlar. Adrenalinini söyleyemiyorum çok fazla. O yüzden e, anlamışsınızdır. Adrenalin hormonu arkadaşlar. Şimdi bu hormonun şöyle etkileri var. İlk başta şunu söyleyelim. Böbrek üstü bezlerinizden salınıyor. Böbrek üstü bezleriniz böbreğinizin hemen üzerinde bulunuyor arkadaşlar. Mantık olarak zaten ismi buradan gelmiş. Böbreklerinizin nerede olduğunu umarım biliyorsunuzdur. Ee, arka tarafınızda sırtınızın aşağısında bel dediğimiz bölgede sağlı sollu olmak üzere vücudumuzda iki tane böbrek var. Böbrek üstü bezleri dediğimiz için de iki tane böbrek üstü beziniz var anlamına geliyor. Böbrek üstü bezlerinizin adrenalin salgılayan hücreleri arkadaşlar aslında çok büyük bir yapı değil. Yani bu bez üzerinde adrenalin salgılayan kısım çok fazla büyük değil. Zaten salgıladığınız adrenalinin miktarı da çok fazla değil. Ama buna rağmen o kadar mükemmel bir hormon ki e, sizde çok böyle önemli değişiklikler yapıyor. Yani sizde değil mi? Bizde yapıyor arkadaşlar. Bu bütün memeli hayvanlarda böyle. Hormonun nasıl kontrol edildiğini öğrenmeniz için öncelikle bu hormonun sizde nasıl bir etki yaptığını bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu etki şöyle başlıyor. Vücudunuzda adrenalin salgılandığında, ki niye salgılandığını etkilerinden sonra bahsedeceğim ama bunları kesinlikle dinleyin, önemli. Hormon salgıladığında arkadaşlar bu hormonun kandaki miktarı artmaya başlıyor. Kandaki miktarı artan adrenalin arkadaşlar kalp atım hızınızı artırıyor. Yani sizin kalbiniz dakikada seksen tane atıyorsa yüz elli, yüz altmış belki iki yüz tane atmaya başlıyor. Kalbinizin hızlı atıyor olması demek kalbinizden geçen kan miktarının artıyor olması demek. Yani vücudunuzda kanın dolaşımı hızlanıyor arkadaşlar. Vücudunuzda kanın dolaşımı hızlandığı için atar damarlarınız kasılmaya başlıyor. Toplar damarlarınız ise genişlemeye başlıyor. Çünkü vücudunuzdaki kanın tekrar kalbe dönmesi gerek. Bu etkiler bir yandan olurken arkadaşlar akciğerlerinizden geçen kan miktarı da arttığından dolayı ki hızlı nefes alıp vermeye başlıyorsunuz. Yani derin derin nefes almak yerine sık aralıklarla kısa kısa nefes alıyorsunuz. Bu bahsettiğim şeyleri korku, bir şeyden korktuğunuzda veya çok fazla koştuğunuzda özellikle hani bu koşup durduğunuzdaki o böyle hızlı hızlı nefes alma anınız vardır ya, hepiniz bilirsiniz. İşte böyle bir nefes alıp verme durumuna giriyorsunuz. Çok fazla nefes aldığınız için arkadaşlar, çok sık nefes alıp verdiğiniz için de hiperventilasyon dediğimiz bir olay var. Yani e, ellerinizde, ayaklarınızda ve baş yüzünüzde uyuşma hissetmeye başlıyorsunuz. Kan E, sindirim sisteminizden çekilmeye başlıyor. Yani sindirim sisteminiz arkadaşlar yemek yediğimizde en çok kanı ihtiva ettiği bölgedir beyinden sonra. Kan buradan çekilmeye başlıyor ve e, sindirim sisteminizin çünkü adrenalin salgıladığında bir işi yok arkadaşlar. Dolayısıyla gereksiz bir yer olduğu için kan buradan daha gerekli yerlere gitmeye başlıyor. Özellikle kaslarınızın içi kanla dolmaya başlıyor. Çünkü adrenalin hormonu salgılıyorsanız iki tane seçeneğiniz var demektir. Ya kaçacaksınız ya savaşacaksınız. Niye salgılandığı sorusuna geldiğimizde zaten tekrardan buraya döneceğiz arkadaşlar. Etkileri bununla kalmıyor. Kaslarınıza çok fazla kan dolduğu için ve bununla beraber kanın taşıdığı glikoz miktarı ve arkadaşlar hızlı nefes alıp vermenizle beraber oksijenlendiğinden dolayı da e, kaslarınıza çok daha fazla besin ve oksijen gitmeye başlıyor. Bu şu demek, siz sahip olduğunuz gücü ikiye belki üçe katlayabiliyorsunuz. Yani adrenalin hormonu aslında bir iksir. Ee, nasıl bir iksir arkadaşlar? Süper kahraman filmleri izlemişsinizdir. Orada böyle bazı serumlarla, bazı şırıngalarla insanlara e, dışarıdan sıvılar verirler ve insan süper insan olmaya başlar. İşte arkadaşlar bizim zaten doğamızda var. Biz süper insanız. Yani hepiniz aslında süper kahramansınız ama bunun farkında değilsiniz. Adrenalin hormonu sizi süper kahraman yapıyor. Şunu görmüşsünüzdür. Böyle tam karşıdan karşıya geçerken birden bir korna sesi duyduğunuzda olduğunuz yerde dört metre zıplayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu sadece kediler yapamıyor. Yani biz de heyecanlandığımızda veya bu hormon birden vücudumuzda ihtiva ettiğinde bu şekilde e, normalde yapamayacağımız şeyler yapabiliyoruz. Veya bir köpek kovaladığında topuklarınız kıçınıza değecek kadar hızlı koşabiliyorsunuz. Dolayısıyla arkadaşlar adrenalin hormonu sizi hiç zıplayamadığınız yerlerden zıplatır, hiç koşamadığınız şekilde hızlı koşturabilir. Bu aynı zamanda bir kavga durumunda veya savaş durumunda arkadaşlar normalden daha güçlü vurmanıza sebep olur. Yani adrenalin hormonu sizi ya kaçıracak bir hormondur ya da olduğunuz yerde savaştıracak bir hormondur ve bunun için vücudunuzda ne gerekiyorsa bunları yapmaya hazır eder bir hormondur. Aynı zamanda çok fazla heyecanlandığınızda veya sinirlendiğinizde, yani hormonunuzun seviyesi arttığında terlemeye de başlarsınız. Islak ıslak istemeden terlersiniz arkadaşlar. Çünkü biraz sonra ya savaşacaksınız ya kaçacaksınız ve vücudunuz ısınmaya başlayacak. Isınan vücudunuzun tekrar soğuması için de terlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Vücudunuzu savaşmaya hazırlayan, vücudunuzu kaçmaya hazırlayan bir hormondan bahsediyoruz ve siz bunu kontrol etmek istiyorsunuz arkadaşlar. Bu hormonu sizce kontrol etmek mantıklı mı? Yani bu kadar sizi güçlü yapabilecek bir hormonu neden salgılayamıyorsunuz ki? Arkadaşlar, kavga anında bu hormonun bize salgılanması bizim için çok büyük bir avantaj. E, vücudumuzdaki acı direncini de artıran bir hormon. Savaşlarda birilerinin bir yerleri kesildiğinde veya vurulduğunda onu hemen hissetmiyorsunuz. Çok heyecanlı, çok adrenalin seviyeniz yüksekse o durumda kopan parçanızı, uzvunuzun koptuğunu bile o anda anlayamayabiliyorsunuz arkadaşlar. Adrenalin hormonunun aynı zamanda damarları bu kadar e, büzmesinin, atar damarları sıkmasının sebebi de bu. Çünkü çok fazla hızlı bir kan geçişi olacak ve eğer siz bu uzvunuzdan bir kesik alırsanız kan kaybından ölme riskiniz var. İşte bu hormon bunu da engelliyor arkadaşlar.
Dolayısıyla tam manasıyla biz sizi savaşçı yapan bir hormondan bahsediyoruz. Biz de kavga durumunda heyecanlanıyoruz arkadaşlar. Yapabileceğiniz iki tane şey var. Birincisi şu. O olayı çok fazla yaşamak. Yani çok fazla kavga eden bir insan zamanla o kadar normalmiş gibi gelir ki o durumda heyecanlanmaz. Adrenalin hormonu vücudunuzun tehlikede olduğunu, yani beyninizin sizin o durumda tehlikede olduğunuzu anladığı anda salgılanmaya başlar. Örnek veriyorum, bir köpek gördüğünüzde istemsiz olarak kaçma eylemi gösterirsiniz veya kalp atışlarınız hemen hızlanır. Vücudunuz hemen hazır olur. Yani o köpek bir şey yapsa kaçacaksınız. Çünkü vücudunuz, beyniniz sizin tehlikede olduğunuzu size söylüyor. Yani siz beyninize tehlikede olmadığınızı telkin etmeniz lazım arkadaşlar. Bu da o olayı çok fazla yaşayarak olabilir. Yani e, örneğin çok fazla sparring yapan, yani bir müsabık sporla uğraşıp da veya başka bir dövüş sanatıyla uğraşıp çok fazla musabaka yapan, çok fazla teknik çalışan biriyseniz e, sanki o durumu bir antrenman maçı gibi hayal edip beyninize bu durumun tamamen kendi kontrolünüz altında olduğunu, herhangi bir tehlikede olmadığınızı telkin vermeniz gerekiyor. Bu gibi durumlar arkadaşlar e, ikinci şekilde de meditasyonla çözülebiliyor. Meditasyonla yapmak için de başınıza çok usta bir eğitmen olması lazım ve meditasyonu size yaptırabilmesi lazım arkadaşlar. E, bunu kendi kendinize de telkin yapabilirsiniz belli aşamalarda ama bu oldukça zor bir durum. İlk söylediğim de zaten başlı başına bir zor durum. Dolayısıyla adrenalinizi, e, yani şu sorunun cevabı şu: kavga anında ellerinizin ayaklarınızın kilitlenmesinin veya uyuşmasının veya çok kendinizi güçsüz gibi hissetmenizin sebebi bu hormonun salgılanıyor olması. Bunun sebebi de sizin o durumda tehlikede olduğunuzu düşünmeniz. Eğer bu durumu aşabilirseniz arkadaşlar, yani tehlikede olmadığınızı kendinize inandırırsanız bu hormonu e, çok fazla salgılatmazsınız vücudunuza e, ve o durumdan daha böyle şey bir şekilde, hızlı bir şekilde kurtulabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu hormonun ihtiyacımız var. Yani ben şahsen bir kavga durumunda e, vurduğum zaman elli kilo vurabiliyorsam üç yüz, üç yüz kiloluk bir vuruş gücü elde edeceksem bu hormona ihtiyacım var. Yani ben bu hormonu seviyorum. Ama ben şunu yapıyorum arkadaşlar. Bu gibi durumlarda bu anın benim için tehlikeli olmadığını kendime telkin ediyorum. Çünkü bu gibi bir durumdan çok rahat bir şekilde çıkabileceğimi, antrenmanlarımı çok iyi yaptığımı, veya en fazla dayak yiyeceğimi ve bunun sonucunda da hani hayatıma devam edeceğimi vesaire gibi kendimi bu şekilde telkin ediyorum arkadaşlar. Bu, siz de buna benzer bir yöntem kullanabilirsiniz. Dolayısıyla çok güzel bir hormondur. Sizi süper insan yapabilecek kapasitede bir hormondur. Tek yapmanız gereken bu hormon salgılandıktan sonraki durumu kontrol edebilmek. Yani kendinize telkin verebilmek. Bunun için de arkadaşlar farkındalığınızın artması lazım. Yani özgüveninizi artırıp sizin o durumda hiçbir tehlikede olmadığınızı kendinize inandırmanız gerekiyor. Böyle yaptığınızda arkadaşlar bu hormon salgılandığında kendinizi daha rahat savunursunuz. Zaten bu hormon arkadaşlar size e, tünel görüşü dediğimiz bir görüş verecek. Yani etrafınızdaki normalde iki yüz yetmiş derece görebiliyorsanız kavga anında sadece şu kadar göreceksiniz. Yani rakibinizi buradan görüyorsunuz.
E, dar bir görüşe sahip olduğunuzdan dolayı da e, zaten önünüze bakmanız gerekiyor kaçarken. Sağınızda solunuzda ilgilenmemeniz gerekiyor. Yani bu hormonun e, kontrol edilmesi çok zor. Ama dediğim gibi telkin vererek, kendinizi inandırarak ve meditasyon yaparak bu durumu aşabilirsiniz. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Biraz hızlı konuştum ama umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım e, niye böyle bir durum içerisinde olduğunuzu anlamışsınızdır ve bunun sonucunda neler yapabileceğinizi e, anlamışsınızdır. E, lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenin ve paylaşın, daha çok kişiye ulaştırın. Bize destek olmak istiyorsanız arkadaşlar bu dediklerimizi yapabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar Ankara'da e, birçok farklı semtte ders veriyoruz, eğitim veriyoruz. Bunlara katılmak için de açıklamalar kısmındaki telefon numaralarımızdan bana ve Mehmet'e ulaşarak bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. E, hepinize şimdiden iyi bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.